Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi, tecrübemize güvenen güzel kardeşlerim. Bugün Almanya'da yaşayan her gurbetçinin bilmesi gereken, cüzdanınızı yakabilecek hayati bir konuyu masaya yatırıyoruz. yüz on ikiyi aradığınızda kapınıza gelen ambulansın maliyeti ve sigortanızın bu faturayı nasıl karşıladığı. Bu durum özellikle yeni gelen kardeşlerimizde büyük bir endişe kaynağı. Çünkü o acil durumda, can derdindeyken kimse faturayı düşünmez. Ama o fatura çoğu zaman yüzlerce, hatta binlerce euroyu bulabilir. Dostlar, eğer Almanya'daki bürokrasi labirentinde kaybolmak istemiyor ve bu tecrübemizden faydalanmak istiyorsanız, bu rehberlerin devamını görmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tecrübe burada satılmaz, sadece paylaşılır. Şimdi gelelim konunun derinliğine. Almanya'da acil durum hizmetleri iki ana başlıkta incelenir. Birincisi, hayat kurtarmaya yönelik olan ve doktor içeren Rettungsdienst, yani acil kurtarma hizmeti. İkincisi ise doktor gözetimi gerekmeyen, sadece hastane veya randevu arasındaki için kullanılan Krankentransport, yani hasta nakli. Siz yüz on ikiyi aradığınızda genellikle Rettungswagen ve duruma göre bir Notarzt, yani acil durum doktoru gelir. Bu hizmetlerin maliyeti eyaletten eyalete ve hizmetin kapsamına göre değişmekle birlikte ortalama olarak dört yüz eurodan başlayıp bin beş yüz euroya kadar çıkabilir. Özellikle acil doktorun müdahalesi faturayı artırır. Peki bu maliyeti kim ödüyor? Eğer yasal sağlık sigortanız varsa Gesetzliche Krankenversicherung yani G K V, iyi haber şu ki sigortanız bu masrafın büyük bir kısmını karşılar. Ancak burada önemli bir istisna ve zorunlu bir ödeme var: Zuzahlung. Almanya yasalarına göre ambulans hizmeti kullanıldığında hastanın ödemesi gereken sabit bir katkı payı bulunur. Bu Zuzahlung genellikle on eurodur ve bu ücret doğrudan sigortanız tarafından değil, sizin tarafınızdan ödenir. Sigorta bu on euro dışındaki tüm maliyeti üstlenir. Peki ya sigorta ödemeyi reddederse? İşte gurbetçi yoldaşlarım, bu konunun en kritik noktası burası. Sigortalar yüz on ikiye yapılan her aramanın gerçek bir notfall, yani hayati acil durum olup olmadığını inceler. Eğer sigorta sizin durumunuzun acil olmadığını, örneğin taksiyle veya kendi imkanlarınızla hastaneye gidebileceğiniz sonucuna varırsa tüm faturayı size gönderme hakkına sahiptir. Bu sekiz yüz euroluk faturanın tamamının cebinizden çıkması demektir. Peki bu durumla karşılaşırsanız ne yapmalısınız? Birinci tüyo, itiraz hakkınızı kullanın. Size gelen faturayı, Rechnung'u sigortanıza iletin ve itiraz edin. Bu itirazınızın güçlü olması için hastaneden veya sizi muayene eden doktordan durumun aciliyetini belirten bir belge, yani Ärztliches Attest talep edin. Bu belge sigortaya ambulans çağırmanın tıbbi açıdan zorunlu olduğunu kanıtlar.
İkinci tüyo, belgeleyin. Sigortanızla yaptığınız tüm yazışmaları, özellikle de itiraz mektuplarınızı ve cevapları saklayın. Gerekirse mektupları iadeli taahhütlü gönderin ki elinizde yasal bir delil olsun. Unutmayın, sigorta sistemi karmaşıktır ve her zaman ilk başta ödemeyi reddedebilir. Sakin olun, bürokrasiyi doğru işletin ve gerekli ispatları sunun. Dostlar, burada anlattıklarımız genel bilgilendirme amaçlıdır ve sizin özel sağlık durumunuz, sigorta türünüz ve eyaletinizdeki yerel yönetmelikler farklılık gösterebilir. Eğer elinize yüksek bir fatura geldiyse, sigortanız itirazınızı reddettiyse ve işiniz karmaşık bir hal aldıysa risk almayın. Açıklama kısmındaki uzman partner linklerimizden destek alarak hukuki süreçleri profesyonelce yönetebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.